Of. Dur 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 dur. Fallayı çıkart, fallayı çıkart.
Buraya bak. İliklerine kadar ıslanmışsın.
Aa, on dakika sağanak yaptı.
Hastalanmazsan iyi.
Şu halime bak.
Yani vallahi donarsın tabii.
Donuyorum Canan, donuyorum.
Hava üşünecek gibi değil. Sen şifayı kapmışsın anlaşılan. Tamam. Git, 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 çabuk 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 çabuk. İki lokma ye hemen yat.
Yok yok.
Dur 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 dur.
Ah, bir şey yemek istemiyorum, ver. Hemen uzanıp yatacağım. Yarın çünkü ayakta olmam lazım. Nerede bu lan? Ay.
Anne.
Anam donuyorum.
Anne. Bu iyice üşütmüş, ateşi var. Ya çantanda ilaç kaldı mı?
Ah.
İğne var anne. İki tane çaksın babaannem, hiçbir şey kalmaz geçer.
Oğlum hemen iğne olur mu? Babaannen o iğneleri sana çakacak. Azınca cız.
Ay, grip salgını varmış. İnşallah değildir. Hepimize bulaşır. Şurada geberip gideriz Allah korusun.
Gel şuralarını.
Ay oğlum, ay dur geliyorum, dur.
Dur sırtım ayak.
Ah çocuğum, ah.
Dokunmadım hiç.
Ay sen yanıyorsun.
Yanıyorum anne ya.
Titriyorsun da.
Titriyorum dur. Ah. Oh. Battaniye ver, battaniye.
Aa, sana sahiden iğne lazım Kerim. Şurada birkaç tane penisilinli iğne olacaktı.
Aman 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 istemiyorum, istemiyorum. Yine istemiyorum.
Sus! Ödlekliğin yüzünden hepimizi yakalattıracaksın. Bu çocukken de böyleydi. Aşı olmamak için okuldan kaçardı. Bu hale gelene kadar dolaşırken düşünseydi.
Ev sahibini beklemiş.
Hasibe mi? Oğlum ne işin var senin o ayıyla?
Anne bak ben bir daha Hasibe'nin evinde oturmam ha, baştan söyleyeyim.
Oğlum hasip masip yok. Anne sen de icat çıkarma Allah sen.
E, ev sahibi deyince.
Sen de Hasip Ağa'yı bellemişsin ev sahibi olarak. Bu yeni tutacağımız evin sahibi.
E tutmuş mu bari?
Tuttum. Tuttum, kaparosunu bile verdim. Yarın gidip eğer anlaşma imzalamazsam evi başkasına verirler, hapı yuttum.
Kaporayı nereden buldun?
Şeyden aldım bizim. Hallettim ben, merak etme.
Ya peşinat?
Ya teminat işte bizim Ahmet abi, teminat Ahmet abi.
Ayol kim bu Ahmet abi?
Ya karıştırma işte, bizim Ahmet abi, hallettik tamam.
Baba evin ikinci erkeği olarak şu yeri tarif et de ben bir gidip bakayım.
Emre, sen şöyle git köşede otur. Erkek lazım olursa haber veririz.
Tamam babaanne.
Canan, soğuk algınlığı için ilaç kalmamış.
Eyvah, ne yapacağız?
E, iki tane aspirin verip de halledeceğiz. Hemen iğne yapmak istemiyorum.
Babaanne.
Efendim paşam.
Erkek lazım mı erkek?
Ayol ne yapacağım ben erkeği?
Ya lazımsa evin ikinci erkeği olarak ilaç lazım olur. Eczaneye gider gelirim bir kuş.
İstemez, istemez.
Babaanne o zaman çak iki iğne kalksın ayağa.
İstemem, hayır hayır. İstemem, iğne mine istemem, iki aspirin yeter.
Can, şundan yuttur iki tane.
Tamam, tamam. Bu iyi gelecek.
Hadi baba buyur iç, afiyet olsun, şifa olsun. Eğer iyileşmezsen babaannem iki iğne çakacak.
Ben şimdi senin diline çakacağım o iğneleri. Çivi mi çakıyoruz oğlum? İğne nazik iştir, nazik.
Şaka bile olsa öyle söylenmez. Hasta korkar paşam.
Anne, ben yatıyorum ama uyuyorum sanmayın. Erkek lazım olursa haber verin, hemen kalkarım.
Ay tövbe tövbe, sanki evin birinci erkeği şey olmuş gibi. Herif üşütmüş o kadar. Şimdi çakacağım kıçına bir penisilin, sabaha dikeceğim ayağa.
Aman yok yok yok.
Babaanne, hani hasta korkardı?
Neden korkardı?
İğneyi kıçına çakınca.
Ay, ay Canan şuna bir şey söylesene.
Ay, yarın, eğer yarın eğer gidip kontrat imzalamazsam ev gider.
Kerim, bu halde sokağa çıkarsan sen toptan gidersin. Tarif et bana, ben gider bulur kontratı imzalarım.
Hayır olmaz öyle şey. Ben karımı öyle yerlere tek başına göndermem. Herif ayının teki. Oh.
Baba, evin ikinci erkeği olarak ben giderim, tarif et.
Aferin. Aslan oğlum benim, aslan oğlum. Ben olmazsam... <laughs> Ben kaporumu Ben kaporumu verdim arkadaş. Evimi isterim. Önce ben kiraladım yoksa bu işi kan temizler arkadaş.
Vah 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 vah. Rüyasında bile ev sayıklıyor.
Ben kaporamı verdim. Verilen sözden dönmek şerefsizliktir.
Tamam, tamam.
Ben Canan'a ne derim sonra.
Tamam, tamam.
Yoksa bu işi kan temizler arkadaş.
Ay yavaş yavaş canım, yavaş tamam. Neler söylüyorsun sen Kerimciğim?
Sayıklıyor değil mi bu?
Aa, evimi isterim ben arkadaş. Bana söz verdiniz. Ben kaporamı verdim. Evi bana geri verin yoksa kan çıkacak arkadaş. Bak kan temizler.
Kerim neler söylüyorsun sen?
Tövbe tövbe Canan. Canan sen bunu iyileşse de yarın yollama kızım. Baksana niyeti bozuk.
Ha, kaporayı verdim diyorum. Evi bana vermezseniz hepinizi öldüreceğim ulan.
Yani ev diye diye hepimiz delireceğiz sonunda.
Kızım başında beklemekle iyileşmez.
Ha.
Sen de yat, senin de uykuya ihtiyacın var.
Ne yapayım anneciğim? Sayıklarken bağırmasın diye nöbet tutuyorum.
Bana. Yoksa bu işi kan temizleyecek ha.
Eyvah eyvah, duyuyor musun anne?
O işi.
Ne yapacağız şimdi?
Aldırma kızım, aldırma. Seni de böyle tehditlerle almıştı. Ateştendir, ateşten. Bir halt edeceği yok. Önce bir ateşini düşürelim. Sonra sabah ne yapacağımızı düşünürüz.
Şşt, babaanne, sessiz olun. Çak iki tane iğne şu babama da inlemesin. Aşağıda uyananlar var.
Oo. Aman yarabbi. Oo. Ay. Ah! Oh! Ulan kör oldun Akif, resmen kör ya.
Ulan bu eşyaları orta yere koymayın diye elli bin defa söyledim size. Sanki mahsus yoluma getirip dikiyorsunuz bunları buraya. Bu eve de bir türlü alışamadım gitti. Tuvalete gitmek için bir kilometre yol yürüyorsun.
Baba ne yaptın? Düştün mü ha?
Ben düşmedim, eşyalar düştü. Sanki mahsus getirip yoluma koyuyorlar.
Yok be baba ya.
Az kalsın bacağım kırılıyordu ulan.
Hayda. Baba ne yapıyorsun ya? Sürekli çişe kalkıyorsun. Söylüyoruz. İki seferi bir araya getir öyle kalk diyoruz baba ya.
Evladım musluk mu bu? Vanasını kapatınca akmasın. Zaten beş seferi bir araya getirip kalkıyorum. Her seferinde tuvalete gitmeye kalksam, o çekyatı tuvalete götürüp yatmam lazım.
Baba sürekli yatmadan sulu şeyler yiyip içiyorsun. Söylüyoruz sana.
Çek git lan başımdan, başımı belaya sokma zaten asabım bozuk.
Ya tamam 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 tamam. Tamam. Gel.
Çiş dediğin zaten bir kere geliyor evladım. Prostat onu kooperatif ödeme planı gibi otuz altı takside bölüyor ya. Yavrucuğum.
Baba sen eskiden de böyleydin.
Ne?
Prostatı bahane etme. Huyun bu senin, huyun, huyun.
O...
Huyun bu. O prostatın olmasa başka şeyi bahane eder gene kalkarsın sen.
Sus bakayım. Eskiden başkaydı. Eskiden gece devriye nöbetinden uyku tutmazdı. Hani bazen işe de yarar da bari, biliyor musun? Sen ufacıktın, askılı pantolonlu Altay apartmanında oturuyorduk.
Hatırlarım, hatırlarım.
Bir hırsız dadanmıştı.
Tamam hatırlarım.
Nasıl enselemişti hergeleyi? Şak!
Kümese düşmüştü, tamam hatırlarım.
Evet, iğneci Faize Hanım'ın şeyini, çantasını araklamıştı.
Tamam. Sen hadi yap çişini de yat baba hadi.
Lafa tutma lan, altıma yapacaksın.
Yap çişini, sen korkma, hırsız falan gelmez buraya.
Ha aman.
Hem apartmana girse bizim daireye giremez.
Ha.
Giremez bizim daireye çünkü baksana her taraf ışıl ışıl.
Sıkarsa girsin bakalım.
Nöbetçi karakol gibi maşallah. Hadi hadi.
İki kaşının ortasına patlatırım vallahi.
Ya, yaparsın hadi hadi abi.
Kravatım nerede benim?
Orada ceketin altında. Ya bu halde gidersen yolda ölürsün Kerim. Bırak ben gideyim ne olur.
Ya bir şey olmaz be Canan. Ben iyiyim. Hem bu zaten erkek işi. Herifin iş yeri de tam izbe gibi bir yer ha. Bir hanım bodrum katı. Ben karımı oraya tek başına yollamam.
Oğlum senin iyiliğin için söylüyor kız. Çıkabilsem ben giderdim ama.
Anacığım tamam ben iyiyim diyorum ya. Tamam iyiyim, düzeldim. Bak akşam yaptığın iğneyi kendime geldim. Emre haklıymış vallahi.
Abi sırf senin hastalığın için değil ki korkumuz.
Ne?
E bütün gece evi vermezse herifi vururum diye sayıkladın durdun. Onun için korkuyor kız.
Ben.
E ya.
Yakça.
Ay, vallahi öyle Kerim.
Öyle mi Canan?
Yani evi vermezse yakarım, yıkarım. Sabaha kadar konuştun. Bir sakatlık çıkmasın ne olur ben gideyim.
Ya tamam bir şey olmaz diyorum Canan. Anacığım Allah Allah ya bırakın bir şey olmaz diyorum. Ver anne şunu. Bir şey olmaz. Bir dakika.
Ya ölümü gör ne olur.
Oh. Bana bak. Şu ihtiyara bir bakayım bir dakika.
Tamam. Komiser tuvalete gidiyor şimdi, tam zamanı.
Ya ne olur ben gideyim, ölümü gör.
Ya Canan bırak kolumu şimdi, engel olmayın. Bir dakika, çantam nerede?
Ay ne inatçı adamsın. Evden mevden vazgeçtik. Ne olur gel otur.
Anacığım bak ben iyiyim diyorum. Aa, sabah da gidecektim, engel oldunuz. Eğer bugün gitmezsem verdiğimiz kapora yanar, evi de başkası tutar ona göre.
Aman tutarsa tutsun canım. Bize sen lazımsın, ne olur gitme.
Tamam tamam engel olmayın, gidiyorum.
Kerim.
Bir dakika. Hayır hayır ben giderim.
Kerim ne olur.
Kerim.
Ya Canan çekmesene kolumdan. Ah! Anam anam.
Ne oluyor lan? Hey! Dur! Kim var orada? Sakın kaçayım deme, fena olur. Eller ensede yaklaş. Gel bakayım. Ne kimsin lan sen?
Amca, amca, amca bırak kolumu, beni yanlış anladın amca.
Ha gel buraya. Ne yanlışı lan?
Amca vallahi.
İşte böyle kapıyı açık bırakırlarsa hırsız da girer, it de uğursuz da. Sen kimin evine girdiğinin farkında mısın? Hırsız pezevenk.
Amca vallahi ben ne hırsızım ne de pezevengim, beni yanlış anladın. Canan, Canan, Canan ihtiyar beni çok fena yakaladı, bir şeyler yapın.
Ha? Bana bak lan. Ben senin cananın filan değilim. Basarım kurşuna.
Sonunda olacağı buydu. Bir şeyler yapmalı.
Ay, şuradan morun kafasına bir tabak atayım. Kerim kaçar kurtulur, kimse de bir şey anlamaz.
Aa, olur mu anne, bir de katil mi olsun? Ay kaç git ulan.
De, vur şunun gözünün üstüne bir tane.
Nasıl vursun anneciğim? Sabaha kadar zaten ateşler içinde yandı. Bir de düşerken ayağını incitti.
Yürü. Direnme. Kaçmayı aklına bile getirme. Vay kepaze vay. Benim evime ha? Bari de hırsız mırsız evam diyordu. Ben hırsızı gözü kapalı tanırım. Anladın mı? Bari gelsin kendi gözleriyle görsün bakalım.
Amca, bak amca, amca vallahi ben hırsız değilim, ben şeyim yani, ben satıcıyım, ben pazarlamacıyım yani.
Yürü, gel lan, yürü buraya. Nesin? Hadi lan ne satıcısı? Hani pazarladığın mallar?
Şey işte tencere, tava, ansiklopedi, önce sipariş alıp malı sonra getiriyorum vallahi.
Bırak ulan sen onu benim külahıma anlat. Ben şimdi seni götüreyim merkeze, göstereyim herkese. Gör o zaman gününü bakalım. Çevir şuradan yüz elli beşi.
yüz elli beş, bir dakika, bir dakika amca.
Çevir.
Hadi anne hadi. Alacaklarını bir poşete doldur. Buradaki günlerimiz tamamlandı.
Galiba haklısın canım. Yapacak bir şey kalmadı. Direnmek nafile. Aç şu kapağı. Polisler gelmeden kaçalım. Belki adama bir laf anlatırız, bilmiyorum.
Evelallah oğlum, biz daha ölmedik.
Tecrübe konuşuyor. Siz gelene kadar hiçbir yere kıpırdayamaz. Tabii ben hırsız filan değilim diyor ama kim yer onu? Yine böyle bir vaka olmuştu. Sene bin dokuz yüz kırk dokuz. Efendim? Yalova Kaplıca'dayız termalde. Hırsızı sıkıştırdık oraya. Herif havuza sığındı. Daldı, çıkmıyor bir türlü. Bekliyoruz biz de. Meğer oradan kanaldan kaçmış hergele. Ama artık tecrübeliyiz. Buradan kimse bir yere tüyemez. Siz gelene kadar kıpırdayamaz bile. Tabii yavrum, maymun gözünü açtı. Nerede? Ne? Nerede? Ka- kaçıyor lan. Kaçtı. Bir dakika. Tüh. Ulan bari. Gene çıkarmışın mermileri tabancadan. Biraz önce herif şunun ucundaydı yahu. Gül gibi hırsız uçtu gitti. Namludan. Tüh. Evladım, tam tuvaletten çıkıyordum. Kapıyı duydum, fırladım.
İçeri girmiş miydi başkomiserim?
Girmek üzereydi. Kapıyı yarıya kadar aralamıştı. Ayağını atmıştı, tam yakaladım. Kolundan yapıştım, afalladı. Ne olduğunu şaşırdı. Ah! Şerefsiz! Benim şerefli resmimi görseydi duvarda cesaret edemezdi ya. Neyse, benim evimi soyacak adam daha anasından doğmadı. Ah bari ulan! Tabancadan mermileri çıkarmamış olsaydın iki kaşının ortasına yapıştırırdım ya. Benim evimi soyacak adam daha anasından doğmadı. Görürdü gününü o.
sekiz yüz kırk yedi Atmaca cevap ver, tamam.
sekiz yüz kırk yedi Atmaca tamam.
Olay mahallinde misiniz, tamam.
Ee, olay mahallindeyiz komiserim, tamam.
Takviye gerekiyor mu? Amirini ver, tamam.
Baş üstüne efendim. Komiserim.
Efendim?
Efendim?
Ee, e, size şey etmedim komiserim.
Ha?
Ee, komiserime şey etmiştim. Ee, siz şey ettiniz. Efendim e, arıyor, şeyden arıyor, sizi arıyorlar efendim.
Öyle konuşsana evladım. Ben de komiserim deyince yılların alışkanlığı ben de bana şey diyorsun diye sana şey ettim. Yoksa ben deli miyim durup dururken niye şey diyeceğim yani?
Amirim arıyor efendim.
Ver bakayım yavrum.
Takviye lazım mı diye soruyor.
Tamam. sekiz yüz kırk yedi atmaca tamam.
Durum nedir, tamam.
Her tarafı araştırıyoruz amirim, tamam. Bakıcıyız amirim.
Kızdırmayın amirimi, iyice araştırın, tamam.
Hiç merak etmeyin, kuş olsa elimizden kaçamaz amirim. <laughs> Biliyorsunuz sizin emriniz üzerine komiserimin evinde özel olarak bulunuyoruz amirim.
Benden de selam söyleyin amirime, tamam.
Söyleyeceğiz amirim, tamam. Al yavrum şunu. Amirim, amirim size çok selam söylüyor başkomiserim.
Ne diyor?
Kalorifer dairesinden tavan arasına kadar her tarafı didik didik arayın diyor. Komiserimin içi rahat etsin.
Ay damdan nasıl kaçarız Canan? En iyisi teslim olalım.
Ama oraya bakmazlar. Yakalanırsak teslim oluruz. Ama Emre ile Kerim'i söylemeyelim anne. Bari onlar kurtulsun.
Emre'yi söylemem ama Kerim bilhassa ihbar ederim. O alçak da yatar hapsini.
Sağ olsun. İyi silah kullanır. Yanımda yetişti kerata. Sene bin dokuz yüz elli altı Sirkeci'de kaçak bir mahkumu sıkıştırmışız. Herif üç kişiyi rehin almış. Ver yansın ediyor kurşunu. Meseret Otel'in yanından Ebu Suud Caddesi'ne saptı. Orada ambarlar vardı. Bilirsin belki. Onların arkasına sığındı. Atıyor da atıyor kurşunu. Efendim ya.
Hırsızı daha önce görmüş müydünüz bey baba?
Yoktur. Nereden göreyim? Benim gözümde katarak var evladım. Ben burnumun ucunu zor görüyorum. Biz teslim ol dedikçe herif yakıyor kurşunu. Bu senin amirin var ya, senin amirin o zaman benim yanıma vermişler daha yeni. Mesleğe henüz intisap etmiş memur.
Kapıyı kontrol ettiniz mi? Kilidi falan.
İyice kontrol ettim komiserim. Hiçbir delil yok. Ne bir iz ne bir şey.
Ee,
Komiserim hırsız sanki hayalet gibi içeri girmiş çıkmış. Ne bir şey var ne kırık ne bir şey var. Hiçbir şey yok.
Allah Allah.
Bana mı dedin evladım? Hayır, benim biraz sol kulağım ağır işitir de. Sene elli dokuz Çatalca'da bir eroin imalathanesini basmaya gitmişiz. Yeri tespit ettik. Gecekondu gibi bir yer. Kapıyı açtım, açmamla birlikte bir patlama. İşte o günden beri kulağım biraz benim ağır işitir. Ha, gelelim Ebu Suud Caddesi'ne, ambarların oraya. Herif ver yansın ne diyor kurşunu, bu senin haberin var ya, tabancayı dayadı koluna, bir çaktı, topundan mıhladı hergeleyi orada. Efendim.
Bana bak. Zaptı hazırlayınca getirip başkomiserime imza atırsın, tamam mı?
Başüstüne efendim.
Hayda ya, siz beni dinlemiyorsunuz ki. Sigaralıkla oynuyorsunuz. Leman duyarsa vallahi görürse benim canım okur, günahımı alır ya. Halbuki sizin benim gibi emekli bir başkomiserden feyz almanız lazım. Burada başçavuşun eşeği yerlenmiyor. Bu memleketin şerefli bir emekli başkomiseri konuşuyor. Beni dinleyip görgü ve bilginizi arttıracaksınız ki adam olasınız. Efendim? Ha bari sen misin oğlum?
Benim baba. Ne oldu? Hırsız yakalandı mı?
Neredesiniz?
Ulan iki saattir telefon ediyorum. Bu evde ben olmasam donunuza kadar soyacaklar sizi be.
Anca geldim baba. Komiserim kolay gelsin. İpucu falan bulabildiniz mi?
Maalesef beyefendi, maalesef. Hiçbir ipucu yok. Yani bu hırsızlık olayı biraz tuhaf. Sanki hırsız buhar olup girmiş, <laughs> bulut olup kaçmış.
Sanki buraya öyle biri gelmemiş gibi beyim. En ufak bir iz yok.
Bana bakın ya siz. Bütün bunları ben şimdi durup dururken kendi kafamdan mı uydurdum? Olmadı mı böyle bir şey yani? Hayal mi gördüm ben ha?
Estağfurullah başkomiserim, estağfurullah, öyle demek istemedim yani. Bu hırsızlık olayı biraz tuhaf bir şey. Sanki olmuş da olmamış gibi bir şey.
<laughs> Benim de bir dedem var beyim. Her gün kadın hayali görüp duruyor.
Şşt, oğlum yani dedenin hayalleriyle ne alakası var bu işin? Şşt, aa.
Aa, tabii ya. Yani yaşlıysak senin deden olacak yaşta değiliz evladım. Bana bak ulan bari. Bunlar beni bunak mı sandılar yoksa ha?
Estağfurullah başkomiserim, o nasıl söz? <laughs> Yani ben şimdi diyorum ki biraz ufaktan ufaktan bir tatbikat yapsak ha?
Ta
Yanlış anlamayın, siz bilirsiniz <laughs> eski komiserlik dönemlerinden, yani raporu hazırlamak için faydası olur.
ha, tatbikat, tatbikat yapalım. Nerede karılar? Karı, ha?
<laughs> Ya sizle alakası yok başkomiserim. Onun dedesi öyle hayaller görüyormuş.
Allah Allah, ben nereden çıkarttım onu şimdi ya? Kafama şey taktı. Karı, ha. Ya tatbikat yapalım tabii. Bu tatbikat çok faydalıdır. Birçok cinayeti aydınlatır. Mesela ben birçok cinayeti bu tatbikatlar sayesinde aydınlattım. Sene bin dokuz yüz altmış iki Kuşdili Karakolu'ndayım. Efendim, kayıkçılar sıra yüzünden birbirleriyle tutuşmuşlar. Bir tanesi sallamış arkadan bir tane. <laughs> Herif orada hemen dakikada gidiyor. on beş yaşında oğlu var, o üstlenmiş cinayeti. Tabii o, ben bir tatbikat yaptırdım. Olay kabak gibi çıktı ortaya. Buyurun beyim.
Hadi buyurun o zaman. Haydi bakalım başkomiserim, şöyle ha. Buyurun. Sizi yoruyoruz. Kusura bakmayın.
Estağfurullah, tatbikat çok faydalıdır.
Koşarak koridordan geldiniz. Tam o sırada hırsız neredeydi?
Ben bilmiyorum neredeydi. Hırsız burada değildi. Baktım kapı aralanmış, tam girmek üzereyken...
Anahtarla mı açmış baba kapıyı?
Sen karışma bir kere. Başkomiser yaptırıyor tatbikatı. Sen oradan karışma.
Tamam.
Her şeyin bir usulü kaidesi var. Bari. Allah Allah.
Yani başkomiserim kapıyı anahtarla mı açmış?
Yok, açıktı. Ya geldiğimde açıktı. Ben bilmiyorum neyle açtığını. Kapı, evet kapı açıktı.
Açık.
Yarı aralanmış vaziyetteydi. Bak şimdi tatbikat yapıyoruz madem.
Ha.
Sen çık dışarı. Sen hırsız ol meseladan yani.
Gel. Ha.
Çık dışarı sen bakayım.
Ay, çıktı başkomiserim, memur çıktı evet.
Sen çık ya. Ha çıktı mı? Çıktı, tamam. Şimdi tam kapı aralanmış vaziyetteydi.
Aralık.
Bir hamle yaptım, çektim içeri, aldım karşımda. Boncuk boncuk ter içindeydi.
O kadar yakından gördünüz.
Bizzat kendim gördüm gözlerimle.
Yani şimdi başkomiserim affedersiniz ama bir metre buradan, bir metre de oradan. Yani şimdi Adamın iki metrelik kolu olması lazım değil mi? Buradan oraya uzatıp adamı çekip alabilmesi için.
Baba iyi düşün. Buradan oradaki adamı yakalaman için böyle uzun bir kolun olması lazım.
Yani bari yavrucuğum tam orada da olmamış olabilir.
Ee?
Oğlum Allah kelamı değil, bir şurada da belki şurada da olmuş olabilir. Ne yani? Ben şimdi bunların hepsini kafamdan mı uyduruyorum? Hırsız falan yoktu, tamam. Hadi bitti olay, bitti. Tamam.
Hoppala! Ama olmaz ki baba ya, olmaz ama.
Olur. Olur efendim. Bal gibi olur Bahri Beyciğim. Olur. Bal gibi olur. Zaten ben böyle bir şey yoktu. Benim canım hırsız polisçilik oynamak istedi. Böyle bir şeyi kafamdan yarattım. Hepinizi bir araya topladım. Kendi kendimi eğlendiriyorum. Komiser bey evladım, benim oğlum adam değil. Benim oğlum adam olsa şu Akif Başeymez'in sözünü dinler. Günlerdir yukarıdan bir gürültü duyuyorum evladım. Bir gürültü patırtı var diyorum. Tın tın buradan giriyor, buradan çıkıyor.
Aman baba ya, ama ya. Komiserim yukarıda bir takmış kafaya, yukarıda bir şey var diye. Kontrol ettik efendim. Kapak yerinden bile kıpırdamamış.
Ama olmaz ki kardeşim bu ya. Yani başkomiserim affedersiniz ama e, sabahtan beri buradayız, demek ki biz boşu boşuna e, vakit öldürüyoruz.
Ama başkomiserim sabahtan beri biz burada boşu boşuna vakit öldürüyoruz.
Kesme oğlum sen de sabahtan beri bu papağan gibi benim söylediklerimi tekrar edip durma ya. Aa, sinirim tepemde.
Kusura bakmayın efendim yani şey yapmayın.
Bak sevgili kardeşim, yani bu olay büyük bir suçtur esasında, biliyorsunuz değil mi?
Tamam efendim. Tamam ben biliyorum.
Yani başkomiserim camiamızdan olmasa yaşlılığına veriyorum. Bakın bir dahaki sefer böyle olmayacak, bunu da unutmayın yani.
Sağ ol.
Bir dahaki sefer ne yaşlı dinlerim ne de bizim camiadan dinlerim. Basarım zaptı, keserim cezayı yani.
Yok.
Bunu bilin.
Baba duydun değil mi ha? Komiserimi duydun değil mi baba?
Duydum.
Hadi yürü.
Zaten ben bu şerefli camiaya otuz dört yıl, on bir ay yirmi iki gün şerefle bir fiil hizmet vermişim.
Tamam baba, tamam, tamam. Rahatsız ettik sizi, kusura bakmayın.
Camiamıza
Ha, ona göre ya.
Ziyaretinize geleceğim komiserim.
şerefle
Bir kahvenizi içerim, güle güle. Sağ olun.
güle güle.
Ama baba sen de canım sıkıldı hırsız polis oynadım demişsin.
E ne dediysem inanmadılar kızım. Kocanız olacak Bahri Efendi de tabancamın kurşunlarını çıkarmış. Şöyle bir asıldım, tık, ses yok. O arada herifler kaçtılar gittiler. Bahri Efendi de fıs fıs benim ihtiyarlığımdan söz ediyordu adamlara.
Baba onu ben mahsus yaptım ya. Ha, bıraksaydık polisi oyaladık diye zabıt tutuyordu adamlar az daha.
Nah tutarlar. Onlar altlarını ederlerken ben emniyet teşkilatında çalışıyordum ulan. Tutsalardı da o zaptı yedirseydim onlara.
Ama babacığım bu hırsızlar da sana görünüyor hep nedense.
Şuna bak, şuna bak. Aklı sıra beni makaraya alıyor. Bundan sonra hiçbir şeyi görmeyeceğim. Görmezlikten geleceğim. Bak bakalım, göreceksiniz o zaman. Donunuza kadar soyacaklar sizi.
Baba bak peşin peşin söyleyeyim. Bu gece hırsız falan görme, tamam mı?
He.
İşim gücüm var benim.
Geç bakalım, geç bakalım Leman Hanım.
Erken kalkacağım.
İnceden inceden dalganı geç bakalım. Görürsün sen.
Baba bir de yatarken bir şey yeme.
He.
O yüzden de uykun kaçıyor biraz senin ha.
Tabii ya, tabii.
Hadi.
Lafı değiştirme.
Hadi devam. Hadi yürü. Hadi, hadi iyi geceler.
Bundan sonra üstünüzden yorganı çekseler karışmayacağım.
Hadi Allah rahatlık versin.
Şuraya bak. Saat üç buçuk oldu, bunlar hala kömürlükteler. Emre de hasta olacak.
Paraları var mıydı Canan? Bari bu gecelik otele gitselerdi.
Hepsini eve verdiyse cebi boştur. Evi de tutabildi mi acaba? Merakımdan öleceğim. Allah'ım bitsin bu çile.
İyi ki komisere inanmadılar, yoksa halimiz haraptı.
Ah, ah, Kerim de kim bilir nasıl korkmuştur. Zaten hastaydı.
Moruk kolunu kıracak diye ödüm koptu. Yani tutmasaydım fırlatacaktım kafasına tabureyi.
Bir katilliğimiz eksikti.
Bu yaptığımız katillikten de beter Canan. Adamların ensesinde böyle yarasa gibi. Affı yok bu işin.
Haklısın anneciğim. Bir mahkemeye düşsek yargıç bize savunma hakkı bile vermez.
Yargıç kiracıysa verir de aslında bizim cezamız müebbet.
Emre, bak sen beni idare et. Başım dönüyor, yuvarlanmayayım merdivenden. Tamam baba, tamam. Dur ya. Gel şöyle.
Ne oluyor be? Ha? Ne var? Kim o? Allah Allah. Kim var orada, ne oluyor? Dur! Kaçma! Kim var orada? Bağırın aman! Geldi yine geldi.
Ne oluyor ya bu?
Bana bak ulan, bu sefer kaçamazsın, tabancada mermi var.
Baba ne oluyor?
Baba!
Basarım kurşunu.
Akşam vakti. Ay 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 baba.
Namlu aşağıda!
Basarım.
Namlu aşağıda baba! Namlu aşağı bırak!
Hayır bırak. Bırak vuracağım.
Baba dur dur.
Tamam aldım alıyorum hop! Baba bırak!
Vuracağım ulan.
Yok bir şey. Yok bir şey tamam baba.
Yok bir şey baba, sandalye Allah aşkına.
Hay Allah ya.
Ev ne oldu ev?
Ben çok fenayım, başım ağrıyor benim.
Tamam, ev işi bitti demektir.
Ay.
Kerimciğim, ev diyorum ev.
Ölüyorum ha. Yok çok fenayım, ölüyorum ben Canan.
Yani kapora falan ne oldu?
Ay. Yok gitti bitti. Evi başkasına vermiş Dürzü. Yani Canan, ben burada ölüyorum ya, sen sorduğun şeye bak Canan, sen sen şey mi oldun Canan?
Oy.
Ay.